Biz bir ifadesini alalım. Sonrası jandarmaya veririz ağam. Ben sizin...
Konağa bu arabayla mı geçtiniz?
He, he beyim, beyim buna geldik.
Tamam.
Ne demek ya, saklandıysa nerede?
Kur'an çarpsın bilmiyor yenge.
Bilmiyoruz.
Begim öldü ölelim. Vallahi billahi çocuk görmedik begim.
Ya
Begim abi ambarı önünde durduk.
Deniz!
Sonra malları indirdik.
Cihan!
Vallahi billahi o ara kaçmış olmalı.
Şuraya bak. İhtiyar.
Kadir, arkaya Kadir.
Begim orası kilitlidir ha.
İhtiyar şu alta bak. Alt tarafa bak.
Kapalı beyim.
Bak orada boş yerler var. İyice bak.
Kilitlidir orası, kilitli begim. Biz buraya yalnız boş kasa indiriyoruz.
Cihan!
İnşallah bulurlar.
Vallahi inşallah kardeş.
Vallahi inşallah bulurlar.
İnşallah inşallah.
Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Yaşa. Uzak Şehir dizisinde Fadıl karakterini oynuyorum. Şimdi size bir sahne göstereceğim.
Defolup gidecek buradan.
Anne ne yapıyorsun?
Anne bu çözüm.
Anne yapma.
Anne bu çözüm.
Buradan. Defolup gidecek buradan.
Anne ne yapıyorsun?
Anne bu çözüm.
Anne yapma.
Anne bu çözüm.
Bu sahneden sonra Uzak Şehir dizisini bırakıyorum. Uzak Şehir dizisinden ayrılıyorum. Filistin bizim kırmızı çizgimizdir. Filistin'de anneler, çocuklar şehit düşüyor. Bunu benim ne vicdanım kabul eder, ne annem hakkını bana helal eder. Evet biliyorum, bütün kapılar suratıma kapanacak. Ama Allahu Teala bir kapıyı kapatır, diğerini açar. Bu saatten sonra benim için Uzak Şehir dizisi bitmiştir. Saygılarımla kamuoyuna duyurulur, sevdiklerime duyurulur.